Paylaşım yapma işini de kimse dediğim gibi az önce işte şeyler düzeliyor, ilişki düzeliyor. Biz pembe panjurlu evimizde devam edelim hayatımıza gibi bir yaklaşım olarak algılanmasın. Bu Galatasaray taraftarıyla Barış Alper'i vedalaşırken severek ayrılalım. Öyle bir tutum içerisine sokmaya çalışıyor Barış Alper kendisini. Benim için hiçbir önemi yok. Çünkü ben o yaptığı paylaşımın samimiyetini sorgulayacak durumdayım. Çünkü bu zamana kadar hala sessiz kardeşim adam.
Tabii.
Sessiz. Demiyor ki mesela ben menajerimle yolları ayırdım. Herkes bir fikir veriyor, akıl veriyor Barış'a. Öyle yap. Menajerinden ayrıl, işte çık televizyona bilmem. Abicim böyle bir beklentisi yok Barış Alper'in. Kalmak gibi bir beklentisi yok. Kalmak istemiyor herif. Gitmek istiyor. Bu kadar basit. Gitmek isteyeni bir dakika tutmayacaksın kardeşim. Testi kırıldı. Bu testiden bir daha su mu içilmez kardeşim. Eskiden de o. Al Japon yapıştır birbirine bilmem ne. Öyle bir şey yok artık. İnsan ilişkilerinde şey gibi değil. Vazo değil bu.
Tabii.
Bir kere ayrıldın mı, bir kere kırıldın mı o testi kırılır. Barış Alper pazartesi günü rejenerasyon antrenmanına katıldı. Ağzıyla kuş tutsa oynatmam. Al kardeşim, satmıyor musun? İstemedim mi? İstediğin parayı getirmediler mi? Bir de iste bu adamlar kim abi? Neom nerede? Neom'dan bir tane temsilci görüyor muyuz? Yok.
Görmedik abi.
<laughs> Menajeri diyor ki Barış Alper işte Galatasaray'a bir tepkiydi bu. Çünkü bize hak ettiğimiz... Lan ne hak etti? Ne yapacak kardeşim Galatasaray seni? Pamuklara sarıp sarmalayacak mı? Paran neyse verecek. Paranın da karşılığını verirsen kalırsın. Vermezsen gidersin. İşte kapı işte sapı. Bu kadar basit.
Artık söz hakkı Barış Alper'de olmalı diyordu menajeri.
Abi böyle bir şey söz hakkı möz hakkı yok kardeşim. Geldi mi tamam geldi sana 10 milyon. 10 milyon teklif geldi. Galatasaray'da sana zam yaptı. Bitti. Daha ne yapacaksın?